Gündemin sesinden merhabalar değerli izleyenler. Bu haftaki durağımız Fındıkzade Semt Pazarı. Hem giyim hem de yiyecek alışverişinin yapılabildiği pazarda kadınlara mikrofonumuzu uzattık. Fiyatlar nasıl, rahat alışveriş yapabiliyor musunuz diye sorduk. İşte aldığımız yanıtlar. Pazar nasıl, fiyatlar nasıl diye sorsam.
Ay, ba ay bana. Ya şaka diyorsun.
Vallahi diyorum.
Pazar gayet güzel. Evet. Memnunuz. Biraz daha inse daha iyi olur.
Her hafta çıkıyor musunuz?
Her hafta. Yakın oldum.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar aşağı yukarı aynı ya. Biraz tabii ki iniş oluyor. Bazen çıkıyor. E, yol, pahalılık falan idare ediyoruz. Bence onlar da haklı bu soğukta. Ben ama konuşuyorum devamlı. Onlara konuşuyorum.
Sohbet günleri de oluyor sizin için <laughs> pazar o zaman.
Evet.
Vallahi satışların pek tadı yok.
Ne zamandır böyle?
Yani yazın birkaç ay iş yaptık. Gene işler durdu. Aha.
Aslında dışarıdaki mağazalara göre şu an pazarın fiyatları bayağı uygun. Çünkü dışarıda her şey uçmuş durumda.
Vallahi insanların alım gücü yok herhalde. Sadece fiyat soruyorlar. Sonra bu ne kadar, bu ne kadar. Gerisi yok.
Kaç yıldır pazarcılık yapıyorsunuz?
yirmi beş yıldır.
Peki ne zamandır böyle e, satışların en durgunlaştığı dönem ne zaman başladı?
Yani benim ben çamaşır sattığım için yani tekstilde farklı olabilir. Kışlık yazlık getiriyorlar. Ben çamaşır sattığım için kışın daha durgun oluyor benim. Yazın daha hareketli. Hı hı.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Biz sürekli geldiğimiz için güzel yani. Hatta bu hafta biraz ucuz gibi geldi bana. Giyim kısmı. Sebze değil ama giyim kısmı ucuz.
Yeme içme kısmı daha pahalı sanırım. Her hafta da bir zam durumu söz konusu gibi.
Evet, evet. Hı hı.
Peki dışarıdaki mağazalara kıyasla pazarda daha rahat alışveriş yapabiliyor musunuz?
Genellikle pazardan alıyoruz. Emekliyiz çünkü. Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Vallahi çok pahalı. Yani çok pahalı, ateş pahası. Hiç geçinemiyoruz yani.
Her hafta pazara çıkıyor musunuz?
Evet, evet çıkıyoruz. Bak yani çok.
Ne kadara mal oluyor? Pazar alışverişi.
Vallahi parana göre, bende para olmadığı için alamıyorum öyle çok yani. Bitti.
Özellikle bu yaz kimse kiraz yememekten dem.
Yemedik, hiç yemedik, hiçbir şey yemedik yani.
Vallahi bilmiyorum. Ne ucuzsa ona bakıyoruz yani. Ay <laughs> gençler ne yapıyorsunuz, benim ihtiyarımı buldunuz.
Hayır hayır, niye, ne güzel. Her hafta çıkıyor musunuz pazara?
Çıkıyorum.
Peki genelde fiyatlar değişiyor mu? İyi.
Değişiyor, değişiyor ama bak bugün ucuz. Demet on beş liraydı, on liraya akşam pazarı diye ucuzlatıyorlar.
Çok değişiyor mu akşam ve gündüz?
Değişiyor. Yani bir on on beş oynuyor yani. <laughs>
O yüzden herhalde akşam saatlerinde şu an yoğunluk arttı.
Evet, öyle. <laughs> Ay vallahi ben şimdi aa.
Akşamın karanlığını görüyorsunuz değil mi? Herkes akşamı bekliyor biraz ucuzlasın diye. Akşam yoğunluğunu görüyorsunuz. E, durumu siz değerlendirin.
Gündüzleri bu kadar yoğun değil sanırım.
Olmuyor çünkü pahalı. En az yüzde on beş falan fark ediyor. Fark ediyor, kesinlikle fark ediyor.
Her hafta geliyor musunuz?
Alım gücü. Her hafta geliyorum. Ben bile orta, e, e, şey, e, seviye bir işletme olduğum halde akşamı bekliyorum. Uygun olsun diye.
Peki her hafta geldiğinizde rakamlarda nasıl bir değişim oluyor?
Yani çok fazla bu son üç dört ayı baz alırsanız çok bir değişiklik yok. Çok bir değişiklik yok ama akşamları daha uygun oluyor. Sadece onu söyleyebilirim. Kalabalığı da görüyorsunuz. Herkes bir şeyler seçmeye çalışıyor arta kalandan. Alt, e, şeyi düşünemiyorum. Hani dar gelirliği düşünemiyorum. Durum böyle.
Ne kadara mal oluyor bir pazar alışverişi aşağı yukarı?
Kaç kişilik bir aile için diyorsun?
Mesela üç dört kişilik bir aile için.
İki buçuk, üç.
Ve her hafta bunun verileceğini düşünürsek imkansız.
Evet, evet. İçinde, e, şey yok, kahvaltılık ürün yok, et yok.
Sadece sebze ve meyve mi?
Evet, yani balık aldığınız zaman yüzde on üstüne ekleyin. Kaç lira oldu? Onları da saydın değil mi? Öyle.
Teşekkür ederiz.
Diyorum ya, düşünemiyorum. Yani dar gelirliği düşünürken zorlanıyorum.
Evet.
Onlar işte kıyıda köşede ne kaldıysa onu seçmeye çalışıyorlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler size de.
Her hafta pazara çıkıyor musunuz? Ne kadara mal oluyor haftalık bir alışveriş aşağı yukarı?
Yani nereden baksan yani az bir şey ama iki iki bin liraya bile zor yani bir şey alabiliyoruz.
Ben bir pazar severim ya, inanılmaz. <laughs> Onun için çok doğru kişi ama e, gü- ya güzel. E, tabii e, ucuzuna almaya çalışıyorum. Bakıyorum mesela ne aldım şimdi, mandalina aldım. Bu kadar mandalina yüz lira verdim. Biraz pahalı yani.
Özellikle meyvelerde durum.
Evet, biraz kötü. E, bir de bu pestisitler, bebeğim var şimdi, zehir, gıda işte zehirleri, şunları hepsi incelemeye çalışıyoruz. Organik bulmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, zor yani. Geze geze böyle çok bir şey alamadan dönüyorum. Evet.
Pazar severim dediniz. Her hafta çıkıyor musunuz?
Her hafta çıkıyorum, evet. Bebeğim de olunca taze ürünleri en azından, evet, marketlerden bir tık daha en azından, bir de pazarcılarla da konuşmayı severim. Bir iletişimci olarak öyle, onun için güzel.
Peki her hafta çıktığınızda aşağı yukarı fiyatlarda nasıl bir değişim oluyor?
Ee, daha ucuzlamasını beklerken mesela mandalinanın daha pahalıya aldım. Geçen hafta elli liraya aldım. Şimdi seksen liradan aldım mesela kilosunu. Bilmiyorum yani, artan bir durum var. Her yere vuruyor demek ki bu, yani pazara da vuruyor. Her hafta düşmesini bekliyoruz artık kış meyvesi diye ama olmuyor yani. Limon mesela çok pahalı. Yani muhtemelen söylüyordur diğer insanlar da. Evet, temel gıda, aynen öyle. Yeşillikler falan zaten korkunç yani. Bir, bir demet otuz elli liraya geliyor, hemen yemen gerekiyor. Biraz sıkıntı. İnşallah düzelir yani, onu umuyoruz.
İnşallah. Peki kıyafet pazarı da burada aslında çok güzel ve uyguna ürünler var. Özellikle mağazalara baktığımızda şu an hele bir de kış geldi, montlar, kazaklar bin liradan başlıyor. Yani bir kazak, montlardan bahsetmiyorum bile. O yüzden pazardan alışveriş yapmak daha avantajlı mı? Siz nasıl buluyorsunuz?
Ee, çok tercih ettiğim bir şey değil ama bence de mantıklı. Yani şunun için deneme yerleri falan olmadığı için benim için uygun olmuyor ama e, denk geldiğimde severek alabileceğim bir şey. Artık mağazalarda bir kalite kalmadı ki yani. Mağazadan da bir sürü para verip aldığımızda aynı deformasyonu görüyoruz. Bence gayet güzel yani. Çok alan arkadaşlarım da var, uygun. O, evet, tekstil biraz daha avantajlı, evet.
Türkiye'de herkes zengin, sadece emekliler ve kiracılar fakir. Herkesin otomobili var. Ekmekler yollara atılıyor. Ve lahmacun bile buldum biliyor musun? Hayret ediyorum. Hayret ediyorum. Giysiler ucuz.
Evet, giysiler mağazalara göre daha uygun.
Çok ucuz. yüz liraya var, penyeler var, bilmem ne var. Bak şuna kaç liraya aldım. Ama dediğim gibi emekliysen, kiracıysan o zaman sen yandın. Bu çok kötü. Diğer yönden hiç fakir değil. Otomobil dolu, her çocuğun ayağında kaykay var, motosiklet var, bisiklet var. Nasıl inanan? Ben mağdurum, o başka. Benim gibiler mağdur kiracıysa.
Peki kiracı ve emekli olarak Türkiye'de yaşamak ne anlama geliyor?
Çok zor canım.
İnanır mısın ki ben Almanya'da on sene kaldım. Benim beş kuruşum gitmemiştir orada. Burada bütün bankalar boyumun ölçüsünü aldım. Bir şeycik anlatayım. Türkiye'ye on sene kaldım. Benim babam vefat etti. İlkokul öğretmeniydim aniden. Trabzon'un merkezindeyiz. Konakta yaşadım diyeyim. Ben bir anda isyan ettim. Öldüm çok aniden yap. Gittim. Geri dönüş yapıyorum. beş markım bir bankada kalmış. İlk gittiğim seneden beri beş mark. Dönüyorum. Ben o aklımda bile yok. Bir de rapor aldım. Krank aldım. Bir şey girmek istemedim. Türkiye'ye gelmek istedim. Ev almışım. Hepsi var. Bak. Türkiye'ye geldim. Bir ama Alman teyzemin damadı Alman. Kızı orada evlenmiş. Geldi. Onun evine oturum göstermişim. Döneceğim ya. Dedi ki beş markım yüz yetmiş mark olmuş. Bunu iyi dinleyin. E bin beş yüz mark da krank yapmışım ya, Türkiye'ye geleceğim. Çünkü ben bu sefer nasıl bunu ben alabilirim? Sadece Türkçe olarak karısı Alman, Türkiye. Dedim ki Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. beş markımı Hermann Oheim'a verin. on beş markımı, on beş markımı da Hermann Oheim'a. Sade bu kadar bir imza. Vekalet vermem gerekmez mi? Burada geberiyor, özür dilerik. Çok hasta da olsak diyorlar ki vekalet ver. Ya yetmiş yaş geçtiyse zaten olmaz. Hadi diyelim neyse. Ertesi sene gelirken beş markım yüz yetmiş mark oldu. on beş, yüz, bin beş yüz markım da bana geldi. Sade o kadar yazdım. Şimdi Müslüman kimdir? Allahu Ekber mi diyen beş vakit değil elli vakit namaz kılsa neye yarar? Bu kadar. Sadece mağdur olan emekliler. Ben gittim yardım için kaymakama. Şimdi benim aylığım biraz fazla mı diyeyim ne? Ve ne dediler biliyor musun? Kaymakamlık orada da beni tanır. Dediler ki altı milyonun üzerinde, altı bin liranın üzerinde emekli olana kira yardımı yok. Biraz söylendim tabii. Dedim çok komik. <laughs> Evet canım. İnan ki fakir olanlar emekliler ve kiracılar. Ve gençlerin saati çok. Bunu de, marketlerde saat çok küçücük kızlar, genç kızlar saat ona kadar dokuza buna bir sosyal her neyse bakanlar el koysun. O gençler o kadar saat marketlerde lütfen çalışmasın. Ve temizlik işi yapan market elemanları, rafları dizen o. Yurt dışından dürüstlüğü öğrensinler, düzeni öğrensinler, ahlakı öğren, ahlak da diyeceğim. Müslümanlığı lütfen ceza yazsınlar. Saat yediden sonra hangi market açıksa ceza yazsınlar.
Çok uzun saatlerde çalışıyor insanlar ve çok az maaşla.
Her, bakınız Almanya'da işçisin sekiz, alt, bak saat altıya kadar marketler çalışır. altıdan sonra üniversite talebeleri dahi ek iş olarak cep harçlığı diyorlar. iki saatte işe gidiyor. Nereye? Markete. Elemanlar çıkar beş on kişi birden. Çünkü ben de yalandan bir ara gittim onlarla. Eğlence be. Ama ayda paranı alıyorsun. iki yüz elli üç yüz mark. Nesi var? iki saatlik iş. Cep harçlığı.
Evet canım. Ben oranın düzeni Türkiye'ye getirse. Vallahi ben Cumhurbaşkanı olacağım. <laughs> Yanıma da kimleri alayım? <laughs> Gençleri alacağım. Bir de şunu diyeceğim. altmış beş yaş ya da yetmiş olmadan altmış sekiz yaş emeklilik olsun. Hangi siyasetçi olursa olsun lütfen lütfen emekli olsunlar.
Pazar nasıl, fiyatlar nasıl?
Ee, pazar gayet güzel. Her şey var yani. Olmayan şeyler de var ama e, tabii ki klasik bir cevaptır ama <laughs> biraz da fiyatlar yüksek. Şunu şimdi aldım ben. Bu da elli lira. Üzümcü, üzümcüye dedim ki üzüm de elli lira dedim. Yani bir şeylik var yani uygun giysi de bulabiliyorsunuz pazarda ama uygun yiyecek bulamıyorsunuz. Heh.
Burada özellikle biz de onu fark ettik. Kıyafetlerde dışarıdaki mağazalara oranla daha uygun şeyler var. Ama yiyecek bölümü için aynı şey söylememiz mümkün değil.
Yiyecekler yani market ayarında gibi bir şey yani market ayarında. E, tabii herkes almakta zorlanıyor yani bakıyorsun poşetlerine insanların işleri boş. İnsan üzüntü duyuyor yani alan kişi üzüntü duyuyor alamayanları görünce. Biz de işte böyle geliyoruz gidiyoruz yani gene pazarları takip ediyoruz. Hayır.
Her hafta çıkıyor musunuz pazara?
Çıkıyorum. Mesela e, ad verebilir miyim bilmiyorum. Ha, Zeytinburnu pazarı var örneğin. Orası bayağı makul fiyatları. Yani onu önerebilirim eğer uygun ya- almak isteyen varsa. Bayağı uygun, çok uygun, yarı fiyatına neredeyse. Ha, burası tabii biraz İstanbul'un ilk semti burası. Koca Mustafa Paşa İstanbul'un ilk mahallesidir. Yani ondan sonra diğer yerler kuruldu. O yüzden burada biraz pahalı olması belki normal mi diyorum bilmiyorum. Değil, normal demeyeceğim. Normal, normal demeyeceğim. Pahalılığa normal yok. Ee, fiyatların uygun olması gerekiyor. Halkın alabilecek seviyede olması lazım. İnsanların alabilecek gelir düzeyine sahip olması lazım. Olsun ki.
Çoğunlukta da bu yok sanırız.
Yani gelir düzeyimiz düşük olduğu için e, bize pahalı geliyor. Anlatabiliyor muyum? Fiyatlar pahalı değil. Gelirler düşük. Ben buna bağlıyorum her şeyi. Gelirimiz ona göre ayarlı olsa bu fiyatlar normal diyeceğiz. Alım gücümüz düşük. Alım. Evin ben mutfak giderlerini ben karşılıyorum. Heh, öyle bölüştük eşimle beraber. Ee, biz dört kişilik aileyiz. Yani benim hatta vejeteryanız, et de almadığımız dahil, yani et almıyoruz. Ee, iki kişi yiyor, iki kişi yemiyor. yirmi beş bin lira benim giderim yani. Ben öyle hesapladım, bankacıyım zaten.
Böyle yirmi beş bini buluyor. Diğerleri de çocuklara verdiğimiz şey harçlıklar, onları katmıyorum. Elektrik su yok. Sadece mutfak gideri. Benim yirmi beş bini buluyor.
Bu yaz genellikle e, kimse aslında diyeyim çoğunlukla yani herkes e, kiraz yemediğinden dem vurmuştu. Bu simgesel bir hale geldi.
Evet, evet.
Ve meyvelere baktığımız zaman yine çok yüksek rakamlar var. Siz de bununla karşılaştınız mı?
Katılmaz olur muyum? Ben e, altmış yaşındayım. Kiraz geldiği zaman her zaman dua ederim. Kiraz mevsimine yetiştim diye. Ama bu sene gerçekten ve gerçekten bir adet yemeden ben bu yaz ben bu göremedim. Yani ucuzlar da alırız derken kiraz yok oldu. Ha ucuzlar da alırız derken kiraz yok oldu. Ben de o şeydeyim yani, onlardanım. Yiyemedim. E, meyveler fiyat pahalı. Bunu da nedenini şöyle düşünüyorum. Üretim yok. Meyve üreticiliği yani e, bunlar insan yapmıyor. Yap, yani çok el değiştiği için sanırım e, yapmayayım bari diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani direkt kazancı kendine geçse, üreticiden tüketiciye geçer gibi bir durum olsa olacak ama şimdi onlar da yapmıyor. Olanlar da böyle olunca da pahalı pahalı bizim elimize geliyor yani. Teşvik edilmesi lazım üreticinin diye düşünüyorum. Teşvik edilse üretici, kooperatifler kurulsa, kooperatifler kurulsa.
Üreticiden halka ulaşsa.
Tabii kendi içinde bir kooperatif kurulduğu zaman insan der ki ben direkt bir kooperatife veriyorum. Verdiğim zaman da ben e, emeğimin karşılığını alırım diye düşünür. Şimdi öyle bir şey olmadığı zaman domatesi beş liradan sat, satacak. Biz geleceğiz buradan alacağız kırk liradan. Üreticinin eline beş lira geçecek. Ben üzülüyorum domatesi e, bazen yirmi liraya düşüyor, düştüğü zaman beş on liraya diyorum ki bu üreticinin eline ne kadar geçti? Yani herkese eşit miktarlarda parası geçerse, yani öyle düşünüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Çok ucuz olduğu zaman da çok memnun değilim bir şey çok ucuz olduğu zaman da aşırı.
Karşı tarafı düşünüyorsunuz bir de.
Tabii yani çok empati, empati de lazım, anlatabiliyor muyum?
Gerçekten de durum vahim. Yani piyasa biraz durgun ama ya biz uyguna sattığımız için pazarlarda pazarlarla gerçekten uygun. Şimdi bir mağazaya gittiğin zaman bir kıyafet baktığın zaman mesela bir kazak bin liradan başlıyor. Ama burada çeşitlilik var. Burada ihracat fazlası malları iki yüz T L'ye de bulabiliyorsun, yüz elli T L'ye bulabiliyorsun. Hatta ve hatta yüz T L kazak bulabiliyorsun. Ama tabii ki tekstilde bir durgunluk var. Özellikle ihracatta. Durgunluk olması pazarcıya yarıyor. Niye diyeceksin? Elinden kalan malları pazarcıya veriyor uygun. İnsanlar da pazardan uygun alışveriş yapıyor. Normalde pazarlar böyle değildi yani. Pazarlar gerçekten bu zamanda çok uygun.
Çünkü dışarıda her şey çok pahalı olduğu için krizle birlikte pazarlar biraz daha alışveriş yapılabilir duruma geldi.
Çünkü e, bir e, şeyi var. Sana nasıl anlatayım? Şimdi e, diyelim ki diyelim ki e, Bir mal yurt dışına gidecek bin liraya. E şimdi piyasa durgun, bir de lojistik olsun, e, vergiler yüksek. E ne yapıyor? Elinde kalıyor mal, satamıyor yurt dışına. Satamayınca elinde kalınca bu malı nereye verebilirim diyor. Pazarcı geliyor, pazarcıya yüz liraya bin liralık malı veriyor toptan. Pazarcı da geliyor pazarda yüz elliye satıyor, elli lira kar yapıyor. Yani o yüzden pazarlar uygun. Bir de şöyle bir durum. Aslında gelen alışverişe gelenler kışın yazlık mal alsa, var şu anda pazarda mesela tişörtler otuz lira, kırk lira, elli lira. Kışın yazlık mal alsa, yazın da kışlık mal alsa, mont alsa gerçekten yani bunu uygulayan insan çok uyguna giyinebilir.
Türkiye gibi bir yerde e, malum bir işe girmek için muhakkak tanıdık bir referansa ihtiyacımız oluyor. E, o yüzden sadece kadın olarak bir şeyler başarmak zor oluyor. Burada da işte e, henüz dijital medya editörlüğüne atılamadım, sektöre giremedim. Girememişken de e, ekstra olarak kendi e, harçlığımı kazanmak için, işte kendi kendime bir şeyler katmak için çalışıyorum hafta sonları. Hafta içleri de kendime ayırıp kişisel gelişim, gelişim odaklı kurslara katılıyorum. Burada da bir dibek kahvesi ikram ediyoruz. Şöyle yapalım ve ikram edelim size de. Daha önce dibek kahvesi içmiş miydiniz?
Çok güzel. Peki burada e, kadınlar da çok fazla. Zaten genelde pazarlara gelenler daha çok kadınlar oluyor.
Kadınlar, evet.
O sohbetlerinizde nelere rastlıyorsunuz? Çünkü bir de çok tatlı bir şekilde sadece satmıyorsunuz, ikram da ediyorsunuz.
İkram ediyoruz, evet.
Tadına bakarak da satıyorsunuz aslında.
Evet, bizim buradaki amacımız şu şekilde. E, biz halka diyoruz ki siz eğer bir şey alacaksanız, bir kahve alacaksanız onun tadını bilin öncelikle. Aldığınız şeyin tadını bilin ve ona göre alın. Kahvemiz pişti. Buyurun. Bu sizin için. Afiyet olsun. Bu da sizin için. Ee, biz burada işte halkı da bilinçlendiriyoruz.
Ay ne güzel, ne kadar pozitif bir
Çünkü e, burada içtiği kahvenin aynısını iç, e, evde içmeyi istiyorsa e, insanlar bunu soğuk suyla pişirmemeli. Eğer soğuk suyla pişirirlerse burada içtiği tada sahip olmuyor. Biz o yüzden arkadaşlarımıza ikram ediyoruz. Sonra arkadaşlarım bana yönlendiriyor. Ben de kahvemizin yapımını anlatıp kampanyalı bir şekilde onlara veriyorum. Burası pazar olduğu için hani halka biraz daha da uygun gelmesi gerekiyor fiyatların.
dışarısı ateş pahası.
Çok her şey ateş pahası. İnsanlar artık hiçbir şey e, alamıyor. Çünkü ekonomi buna el vermiyor. Böyle olunca biz de istihdam sağlaması için böyle minik bir kampanya başlattık kahvemizde. Hem kahvelerini alıyorlar, evde bir paket yerine iki paket bulunduruyorlar. Hem de fiyatı çok daha uyguna geliyor. Fındıkzade'de bulunuyoruz şu an. Fındıkzade'deki Cuma Pazarı'nda. Buranın e, biraz daha müşteri kültürü Araplar malum artık gerçekten Türk halkı pazara bile çıkmaya çekiniyor. Çünkü buna bile parası yetmiyor insanın. Ama yurt dışından gelen, geziye gelen Araplar, Avrupalılar ya da daha çok işte e, Afrikalılar geldiğinde çok rahat bir şekilde tek seferde on on beşer paket alıp gidebiliyorlar. Fakat bizim halkımız bile bir tane iki yüz, iki tane üç yüz dediğimizde o kişiye bir tane almak istiyor ama bir tanesine bile parası yetmeyebiliyor insanlarımızın. Aslında bu çok acı bir durum. Gerçekten çok acı bir durum.
Siz burada hem satış yapıyorsunuz ama mesela e, çıktığınızda diyelim tezgahı kapattınız veya aralarda alışveriş yapmaya çalışırken siz rahat alışveriş yapabiliyor musunuz?
Ben esnafım burada. Ee, burada esnaf olmama rağmen e, yine de e, bana indirimli yapıyorlar tabii esnaflarımız sağ olsunlar. Yine de bazı şeyler pahalı gelebiliyor ama yine de çok olumsuz şeylerden bahsetmeyelim. Burası normal yerlere göre çok daha uyguna kalıyor. Yani alışveriş merkezleri ya da hipermarketlere göre biraz daha uygun kalıyor. Bir de işte seçmece, pazar halkı daha samimi, daha tatlı bir ortam. E, o yüzden insanlar bence gelip pazarı, pazarda alışveriş yapmalılar. Daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşım Nurşin ve Muştak öğrenciler. Ben de öğrenciydim, yeni mezun oldum. E, diplomalı birer işsiziz. <laughs> Burada da şöyle bir şey oluyor. Öğrenciliğimden beri yapıyorum ben bu işi. Ee, öğrenciyken malum full time bir işe giremiyoruz. Biraz daha part time işler bizim işimize yarıyor. Burada da çalışınca mesela part time e, çalışıp paramızı kazanabiliyoruz. Harçlığımızı kazanabiliyoruz. Kızların da fikrini almak isterseniz. Tabii tabii. Hani bir de şey, kurumsal bir yer değil. Herhangi bir mobbinge e, şey olmuyorsun. E, maruz kalmıyorsun burada. Halkın içerisindesin. Mesela arkadaşımız Musak Somalili. Bugün ilk defa bizimle çalıştı. Nurşin'in arkadaşıydı, sınıf arkadaşılarmış. Ve Nurşin ilk bize şey demişti. E, Muştak biraz çekingendir, utanır belki hani falan diye.
Evet, şu anda da öyle gibi duruyor.
Ama şöyle oldu. Muştak birinci saatten sonra şey diyor. Muştak gel otur hadi dinlen biraz diyoruz. Şey diyor, sus kahve ver çalışalım. <laughs> Kahve yapmıyorum, nerede kaldı bu kahve? Yani şey, bunu bir e, kurumsal bir yerde yapamazsınız. Bu samimiyeti kurumsal bir yerde yakalayamazsınız. Ama birinci saatten sonra Muştak esnafa dönüştü ve buyurun buyurun kahve yapmaya <laughs> başladı.
Siz öğrencisiniz. Burada aslında ek gelir olarak e, çalışıyorsunuz. Peki nasıl gidiyor? Hem pazarda çalışmak hem bir öğrenci olarak geçinmeyi e, kolaylaştırıyor mu? Hem onu sormak istiyorum. Hem de genel olarak ekonomik kriz malum her yeri ve her alanı herkese etkiliyor. E, pazarda sizin karşılaştığınız durum ne buna dair?
Ee, şöyle ki ben daha önce iş deneyimlerimi hani sigortalı işlerde yapmaya çalıştım. Ee, ama sonra şunu fark ettim, maalesef orada çalışınca yetmiyordu bana. Burada normal sigortalı işlerden çok daha iyi e, ücret alıyorum. Ve ben daha önce hani pazarda alışveriş yapan bir insan değildim burada çalışana kadar. Burada çalıştıktan sonra artık alışveriş yapmaya da başladım. Ama belki çalıştığım iş yerinin samimiyetinden kaynaklı da olabilir.
Gündemin Sesi'nin bu haftaki adresi Fındıkzade'deki semt pazarıydı. Haftaya yeni bir gündemle yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.